Tek seferde üç çeşit dondurma tarifi için malzemeler: üç litre süt, iki buçuk su bardağı toz şeker, üç tatlı kaşığı sahlep, bir çay kaşığı zerdeçal, yarım limon suyu, bir adet limon kabuğu rendesi, yüz yirmi gram bitter çikolata. İlk olarak uygun boyuttaki tencereye süt, tepeleme doldurduğumuz toz salep ve şekeri alalım. üç dakika sürekli karıştırarak kaynatalım. Dibinin tutmaması için sürekli karıştıralım. üç dört dakika kaynadıktan sonra ocağın altını kapatabilirsiniz. Bir kepçe ile havalandırarak ilk sıcağının çıkmasını sağlayalım. üç çeşit dondurma hazırlayacağımız için birer litrelik kaplarımızın iki tanesini dolduralım. Kalan bir litre sütü ise tencerede bırakıyorum. Üzerine bitter çikolatayı ekleyerek tamamen eriyinceye kadar karıştıralım. Daha sonra hazırladığımız çikolatalı dondurma karışımını da boşta olan dondurucu kalıbımıza dökelim. Limonlu dondurma için zerdeçalı, limon kabuğu rendesini ve yarım limon suyunu ekleyip karıştıralım. Burada zerdeçal aklımıza takılmasın, sadece renk verecektir ve kesinlikle tadını değiştirmeyecektir. Bütün dondurma çeşitlerimi hazırladıktan sonra oda ısısına gelene kadar üzenleri açık bir şekilde dinlendirelim. Bu aşamada saatte bir dondurmalarınızı karıştırarak havalandırabilirsiniz. Dondurma yaparken en önemli şey sık sık karıştırmak. Tamamen oda sıcaklığına geldikten sonra dondurmalarımızın kapağını kapatarak dondurucuya kaldıralım. Her saat başı dondurucudan alarak dondurmalarımızı karıştırıp tekrar dondurucuya kaldıralım. Bu işlemi dondurmalar tamamen katılaşana kadar, artık karıştırılmayacak kıvama gelene kadar tekrarlamanızı öneririz. Dondurmalar servise hazır. Afiyet olsun. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.